Beni getirdiğin için sağ ol Selim.
Eyvallah.
Ben biraz Yiğit'le konuşacağım.
Buyur birader.
Evin güzelmiş.
Sağ ol. Elin boş mu geldin? Ne kadar ayıp.
Şu Nihat meselesi hakkında konuşmamız lazım.
Neden?
Biz İstanbul'a sen Allah'ın itine kopuğuna, katillerine maşalık et diye mi geldik Yiğit? Bu mu senin seçtiğin yol? Oğlum babam bunun için mi öldü? Senin seçtiğin yolun sonu ya hapis ya da pis bir kurşun. Sen bunu göremiyor musun?
Birincisi, ben hiç kimseye maşalık yapmam. Bilmiyor musun? İki, sen bile o zengin takımın avukatları arasında daha fazla maşasın. Bir etrafına bak avukat efendi. Hayatı anla. Uyan. Neredesin? Nerede duruyorsun?
Ben nerede durduğumu çok iyi biliyorum. Bundan sonra da senin yanında durmayacağım. Bunu iyice anla diye geldim.
Birader biz kardeşiz. Öyle mahkemeye gidip kardeşlikten boşanılmıyor.
Hayatı boyunca bir tek gün bile beni hesaba katmadan yaşamış biri bana kardeşlikten bahsedemez, tamam mı? Sen kardeşlerini, aileni seçmişsin. Kardeşim.
Biz her zaman kardeş olacağız. Sen istemesen de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.